Arkadaşlar merhaba. Ee, elli altılık kuluçka makinesi e, size bu şekilde strafor ambalajla gelecek. Strafor ambalaj e, çıkardığınızda e, üst kapağı e, tutan burada e, yan taraflarda bantlar göreceksiniz. Şeffaf bantları çıkardıktan sonra e, kapağı açabilirsiniz. E, bu üst kapak tamamıyla şeffaf. E, yukarıdan izlemeyi kolaylaştırıyor. E, güç kablosu, su ekleme bidonu ve İngilizce kullanım talimatı var. Bunun dışında bu çektiğimiz videoyu da C D şeklinde makinenin içine bırakacağız. Ve bir de küçük açıklama hazırlayacağız Türkçe olarak. Bunun dışında alt gövdeyi de çıkartıyorum. Evet, alt gövde çıktı. Burada cihaz elli altı tane yumurta alıyor. elli altı yumurta alıyor. Bu şöyle bir şey söyleyeyim. Cihazın e, su kanalı, iki su kanalı var. E, birinci su kanalı e, on sekiz gün boyunca dolu kalması gerekiyor. Burada e, bir tane delik görüyorsunuz. Burası su ekleme deliği ve aynı zamanda hava deliği. Burası kapanmaması gerekiyor hiçbir zaman. E, burada su kanalı iki kademeli bir şekilde devam ediyor. E, birinci kanalın e, bir kademesi var. Burada birinci kanalı suyla doldurduktan sonra eğer birinci kanalı taşırırsanız ikinci kanala su dolmaya başlıyor. O yüzden ona dikkat edin. Yukarıdan ışıkla baktığınızda göreceksiniz. Birinci kanala buradan bir sürahi veya bidon yardımıyla birinci kanala suyu doldurabilirsiniz. Buradan da doldurabilirsiniz yukarıdan veya yan taraftan da doldurabilirsiniz. Bidonla bir altı yedi kere su doldurmanız gerekebilir. O yüzden başka bir sürahiyle falan buradan doldurursanız daha pratik olur ilk seferde. Sonra zaten sürekli ekleme yapacağınız için dört beş günde bir e, bidonla buradan su ekleyebilirsiniz. on sekizinci güne, güne geldiği zaman ikinci kanalda dolduracaksınız. Buradan taşırarak da doldurabilirsiniz. Veya buradaki e, aralıktan, delikten de doldurabilirsiniz. Şimdi kuluçkayı nasıl yapacağız? Cihazımızı çalıştırdık. Fişi taktıktan sonra otuz yedi nokta yedide size ayarlı gelecek. E, bu sıcaklık ayarını değiştirmenize gerek yok. Genelde bütün türlerde bu aynıdır. E, bu cihazlar ev kullanımı için tasarlanmış cihazlar olduğu için e, cihazın çalışma sıcaklığı e, iç tarafta otuz yedi nokta yedi ama e, dışarı tarafta, yani <clears throat> bulunduğu ortamın sıcaklığı e, en az yirmi derece olması lazım. Çünkü yirmi derecelik e, ev ortamında e, cihazı çalıştırdığınız zaman tek kanalda e, yeterli nemi veriyor.
E, ekran bize zaten e, sürekli gösteriyor içeride nem ne kadar olduğunu ama dijital cihazlarda her zaman e, her modelde kalibrasyon yapabilmek e, mümkün olmadığından dolayı biz e, harici e, nem ölçer cihazlarla ve sıcaklık ölçerle bunları test edip ondan sonra gönderiyoruz size. O yüzden e, yirmi derecelik bir ortamda e, nem seviyesi her zaman yüzde elli beş altmış civarında çıkıyor bu cihazda. Yalnız kullanmadığınız boş bir oda veyahut da işte, e, kömürlük, odunluk gibi yerlerde kullanırsanız cihaz, e, yirmi derecenin altında kalacağı için, e, çok fazla verim alamayabilirsiniz. Cihaz, e, verimi düşük olur. O yüzden mutlaka ev ortamında, e, yirmi derecelik bir ortamda kullanmanız lazım. Bunu özellikle belirtiyorum. Makinenin ikinci özelliği de, e, e, akım korumayla alakalı bir durum. E, diyelim ki elektrikler kesildi. E, elektrikler yeniden geldiğinde cihaz kendine start vermeyecektir. E, sizin yeniden start vermenizi, e, bekleyecek. Çünkü elektrik ilk geldiğinde fazla birden yüklenme olabiliyor ve, e, cihazın bozulmasına sebep verebiliyor. Bu yüzden bu hem artı bir şey hem de, e, bir yönden, e, dikkat edilmesi gereken bir şey. Çünkü haberiniz olmadan elektrik kesilse, e, cihaza yeniden start vermeniz gerekir. Bunu bilerek kullanın. E, cihazın genel kullanımı, e, bu şekilde. Burada viyoller, e, elli altılık viyol. Bunu on sekiz gün, e, makine yumurtaları çevirdikten sonra, e, baştan anlatayım şöyle. Suyu doldurduk, e, fişini taktık ve cihaz altı saat bu içerideki suyu ısıttı. İstenilen nem ve sıcaklık dengesi oluştu. Sonra yumurtaları koyduk. Yumurtaları koyduktan sonra, e, bu günü bir kenara not etmemiz lazım. Cihaz bize kasın, kaçıncı gün olduğumuzu gösteriyor. Yalnız, e, bunu not edersek daha iyi sonuç alırız. Sonuçta yanlış sayabilir, elektrik kesilebilir. E, o, yazmak daha garanti olur bir kenara. E, diyelim yumurtaları da yerleştirdik ve on sekizinci gün bitti. on sekizinci günün sonunda yumurtaları bir kenara alıp bu viyol kısmını makinenin dışına çıkartacağız. Artık yumurtaların dönmesine ihtiyaç kalmadı. on sekizinci günden sonra yapmamız gereken diğer işlem ikinci kademe su kanalında suyla dolduracağız. Yani hem birinci kademe hem ikinci kademe buranın altında, ızgaranın altında bu gösterdiğim yer suyla dolu olmuş olacak. Hemen suyu doldurduktan sonra yumurtaları bu plastik ızgara zeminin üzer-, üzerine sereceğiz. Ee, ve kapağını kapatacağız.
Burada yirmi birinci gün çıkmaya başlayabilir civcivler veya on dokuz, şey yirmide çıkabilir. E, yirmi birinci gün normal günüdür. E, ama yirmi ikiye kadarsa sarkabilir. E, bu genelde böyle olabiliyor. Tam yirmi birinci gün çıkmayabilir. O yüzden siz çıkan her civcivi tek tek cihazın içinden almayın. E, birkaç tane çıkmasını bekleyin. on iki saat, on üç saat veya yirmi dört saat kadar civciv, e, cihazın içinde kalabilir. Yem ve su ihtiyacı olmay-, olmaz ilk günlerde. Çünkü, e, siz kapağı sürekli açıp kapattıkça, e, sürekli nem ve ısı kaybedecek cihaz. E, cihazın, yani yumurtaların en çok neme ihtiyaç olduğu dönemler çıkım zamanları. Yaklaşık yüzde yetmiş, altmış beş, yetmiş civarında bir neme ihtiyaç olur. E, o yüzden, e, mümkün olduğunca cihazın kapağını aç kapa yapmayalım. E, gruplar halinde civcivleri çıkartalım. E, mutlaka ve mutlaka oda sıcaklığında kullanmamız gereken bir cihaz. E, bunu özellikle belirtiyorum. Şu anda anlatacaklarım bu kadar.